Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bölünebilme kurallarına giriş yapacağız. Bugünkü videoda 2 ile bölünebilme, 5 ile bölünebilme ve 10 ile bölünebilme işleyeceğiz arkadaşlar. Peki bu konu nedir? Bize ne anlatıyor? Önce ondan bir bahsedelim. Bize bir sayı verecek arkadaşlar. Bu sayı 2'ye tam bölünür mü, bölünmez mi? İşte 5'e tam bölünür mü, bölünmez mi? Bunu bulmak için bazı pratik kurallarımız olacak. Onları inceleyeceğiz. Ama şunu söylemeyecek. Mesela 318'i 2'ye böldüğümüzde işte cevap kaç olur? Bize onu söylemeyecek arkadaşlar. Tam bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Bölünüyorsa da ya da bölünmüyorsa kalan kaçtır? Mesela 3 ile bölünebilmeyi ilerleyen derslerde göreceğiz. İşte 319 lirayı 3 kişi eşit şekilde paylaşabiliyor muyuz? Artan para oluyor mu, olmuyor mu? Bunu bir bakışta anlayabileceğiz kuralları öğrendiğimiz zaman. İlk olarak göreceğimiz kural 2 ile bölünebilme. Şimdi arkadaşlar kuralları ezberlemek yerine kuralların çıkış kaynağını bulursanız uzun yıllar bu bölünebilme kurallarını aklınızda tutabilirsiniz. Ben de size mantığını anlatmaya çalışacağım. Yani ezberlemezseniz çok daha iyi olur. Aklınızda çok daha uzun süre kalacaktır. Bakın ikişer ikişer sayalım. 2'nin katlarını saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Biraz daha devam edelim. 22, 24, 26, 28. Şimdilik yeter. Bu sayılar 2'nin katlarıdır. 2'nin katları zaten 2'ye tam bölünebilen sayılardır arkadaşlar. Ve bu sayıların dikkat ettiyseniz bazı ortak özellikleri var. Sonları yani birler basamağı 2, 4, 6, 8. Bakın onun sonu 0 ile bitiyor. 0, 2, 4, 6, 8. 0, 2, 4, 6, 8. Sayıların sonları hep çift rakamlarla bitiyor arkadaşlar. Çift rakamlar dediğimiz 0, 2, 4, 6, 8. İşte bir sayının sonu çift ile bitiyorsa, yani sayımız çift bir sayıysa verilen sayı 2 ile tam bölünüyordur. Yani kalansız bölünüyordur. Diğer bir ifadeyle bölündüğünde kalan sayımız 0 demektir. Bakın örneklerimizi inceleyelim. 268 sonu çiftle bitiyor. 3746 sonu çiftle bitiyor. 8610 sonu çiftle bitiyor arkadaşlar. Bu sayılar 2 ile tam bölünür. Peki sonu çift değil de tek rakamlarla yani 1, 3, 5, 7, 9 ile biten sayılar tabii ki bunlar 2'ye kalanlı bölünecek. Yani tam bölünmeyecek demektir. Peki kalan ne olacaktır? Kalan daima 1 olacak arkadaşlar. Neden? Siz 965'i 2'ye böldüğünüzde muhakkak 1 kalacaktır. Çünkü 964 olsaydı bu sayı 2'ye tam bölünecekti. İşte aradaki o fark olan 1 kalacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde 8347 sayısı da eğer 8346 olsaydı tam bölünecekti. Aradaki fark olan 1 kalacak demektir. Gelelim 5 ile bölünebilme kuralımıza. Hadi aynı 2'de olduğu gibi 5'te de aynı şeyi yapalım ve beşer beşer sayalım. 5'in katlarını yazalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bu şekilde devam ettiğimizde. Peki bu sayılarda ortak bir nokta görebiliyor musunuz? Fark ettiyseniz hepsinin sonu 5, 0, 5, 0, 5, 0. Yani sonu ya 0 ile bitiyor ya da 5 ile bitiyor. Biz de diyeceğiz ki sonu 0 veya 5 ile biten sayılar 5 ile kalansız bölünür. Örneklerimize bakalım. 865 bakın 5 ile bitiyor. 790 0 ile bitiyor. 5645 5 ile bitiyor. İşte bu sayılar 5 ile kalansız bölünür. Peki sonu 0 ya da 5 olmayan sayılar ne olacak? Tabii ki 5'e tam bölünmeyecek. Yani kalanımız olacak demektir. Kalanı bulmak için son rakama bakıyoruz arkadaşlar. Nasıl? Bakın örneğimizi inceleyelim. 824 sonu 0 ya da 5 değil. Bu 5'e tam bölünemeyeceği anlamına gelir. Peki bu 824 değil de 820 olsaydı, bakın sonu 0. Yani 820 liramız olsaydı 5 kişi bunu eşit bir şekilde paylaşabilirdik. Hiç artış olmadan. İşte o aradaki fark olan 4 kalan sayımız olacaktır arkadaşlar. Tabi burada şunu düşünebilirsiniz. Birler basamağındaki rakam kalıyor. O zaman bu 827 olsaydı da 7 mi kalacaktı? Hayır tabii ki. 827'yi değil de 825'i düşünseydik bakın 5 ile tam bölünürdü. Peki kalan kaç olacak arkadaşlar? Aradaki fark olan 2 kalan sayımız olacaktır. Yani aslında birler basamağının 5 ile arasındaki farka bakıyoruz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. 5'ten küçük olduğu zaman direkt birler basamağındaki rakam gibi düşünebilirsiniz. Ama 5'ten büyük olduğu zaman 5'i çıkarttığınız zaman mesela sonu 8 olsaydı 5'ten ne kadar fazla? 3 fazla. O zaman kalan 3 diyecektik. 9 olsaydı kalan 4 diyecektik gibi. Ve gelelim 10 ile bölünebilmeye. Hadi gene aynı şeyi yapalım ve 10'ar 10'ar sayalım. 10'un katlarını saydığınızda bakın 10, 20, 30, 40, 50, 60. Neyi fark ediyorsunuz? Tabii ki bunun da sonu hep sıfırla bitiyor bu sayıların. O zaman buradan şu anlam çıkıyor. Sonu 0 ile biten sayılar 10 ile tam yani kalansız bölünür. Örneklere bakalım. 380, 5630, 1450 sayılar hep sıfırla bitiyor. Peki sonu sıfırla bitmeyenler tabii ki 10 ile kalanlı bölünecektir.
Hemen örneğimizden bakalım. 8846. Sonu gördüğünüz gibi sıfırla bitmiyor. Bu 8846 değil de 8840 olsaydı 10 ile tam bölünecekti. İşte aradaki fark olan 6 bizim kalan sayımız olacaktır arkadaşlar. Fark ettiyseniz bu dersimizde 2 ile bölünebilme, 5 ile bölünebilme ve 10 ile bölünebilmeyi tek seferde anlattık. Birlikte anlatmamızın sebebi 3 kuralda da aslında baktığımız yer aynı. Sayıların son basamağına, yani birler basamağına bakarak 2 ile tam bölünüyor mu, bölünmüyor mu? 5 ile tam bölünüyor mu, bölünmüyor mu? 10 ile tam bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Bunu anlayabiliyoruz. Birbirlerine benzedikleri için kuralları hepsini tek seferde bu şekilde anlatıyoruz. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.